Apple'ın gerçekleştirmiş olduğu etkinlikte tabii ki duyurulan yenilikler en çok da geliştirici arkadaşlarımızı heyecanlandırdı. Yanımda Türkiye'den gelen geliştirici bir kardeşimiz var, Emirhan. Emirhan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu anda Emirhan'ın inanılmaz bir hikayesi var. Onu da anlatacağım size. Gerçekten ben öğrendiğimde çok heyecanlanmıştım. Bundan tam 10 yıl önce Tim Cook'la bir fotoğraf çekebilecek kadar yakınlaştın ve özel bir ödül aldın. 10 yıl önce senin geliştirici olman, yani kod yazıyor olman sana hangi kapıları açtı? Biz şu anda San Francisco'dayız. Neler söylemek istersin?
Öncelikle hava çok güzel. <laughs> Bu havanın altında böyle bir etkinliğe katılmış olmak hakikaten çok büyük keyif. 10 yıl önce her şey başladığı zaman çok hızlı geçti. 10 yıl öncesinde Türkiye'de Apple ekosistemi üzerine uygulamalar geliştirmek isteyen ancak nasıl bir yol izleyeceğinden çok da emin olmayan güzel bir kitle vardı. Bu kitlenin biraz yönlendirilmeye ihtiyacı vardı. Biz 2016 yılında ilk defa buraya kabul edilmemle beraber Turkish Git'in ilk tohumlarını atmış olduk. 2016'dan sonra Türkiye'de bu bir kişiyle başlayan serüven 15 kişilere kadar ulaştı ve amacımız da Türkiye'de bir şeyler üretmekten keyif alan ve bunu Apple'la yapmayı arzu eden insanların gelip burada zirveyi görmeleri ve biraz olsun ilham almalarını sağlamaktı ve bunu sanıyorum bir hayli başarabildik.
Emirhan, bu arada Türkiye'deki uygulama geliştiricileri dünyada popüler. Yani gördükleri zaman, tanıştıkları zaman wow, Türkiye'den şu uygulama şirketini ben tanıyorum, şu uygulamayı sizinkiler yazmıştı diye övgüler alıyorsunuz. Bunun için ne demek istersin?
Şu anda son 2 gündür San Jose'de katıldığımız etkinliklerde beni en çok etkileyen şey hep şu oldu. Yabancılar Türkiye'yi duydukları zaman oldukça heyecanlanıyorlar. Daha önce de katıldık bu etkinliğe ama hiçbir zaman böyle bir heyecana rastlamamıştık ve bu inanılmaz etkileyici bir şey. Ve aslında şunun sinyalini veriyor. Gençlerin buraya daha çok gelmeye başlaması, burada öğrendiklerini Türkiye'ye geri dönüp arkadaşlarıyla paylaşıp ekosistemi büyütmeye başlaması gerekiyor. Türkiye'deki bu şirketlerin gerçekten dünyada ve globalde yani etkisinin bu kadar büyümesiyle beraber bizim de burada daha fazla insana erişebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Bu arada burada tanıtılan yenilikler aslında bizim gibi kullanıcılar için, tamam yarın ben işte bir iPhone'u kullanırken yeni bir özellik geldi, bunu deneyebileceğim. Bu bizim için heyecan oluşturabilir ama geliştirici arkadaşlarımız için de inanılmaz bir fırsat. Yani bugün duyurulan yenilikleri siz yeni geliştireceğiniz uygulamalarda kullanarak rekabette bir adım öne geçebilirsiniz ve gerçekten kariyeriniz için inanılmaz fırsatlar elde edebilirsiniz. İşin geliştiriciler tarafından buradaki etkinlik ne ifade ediyor? Bir de en çok seni ne heyecanlandırdı Tim Cook'un ve ekibinin yapmış olduğu duyurulardan sonra?
Kesinlikle bu yılki konferansın başka bir havası vardı. Çünkü AI'ın bu kadar hayatımıza girmesiyle beraber Apple'ın nasıl bir aksiyon alacağı ve güncel platformların ve uygulamalarına nasıl getireceğini hepimiz çok merak ediyorduk. Apple her zaman insan merkezli olarak sorun çözme konusunda bence bu işi en iyi yöneten şirketlerden bir tanesi. O yüzden de AI'yi sadece bir tool olarak vermektense günümüzdeki problemleri çözebilmenin daha yaratıcı yöntemlerine entegre ederek, kendi uygulamalarına var ederek bizim önümüze yeni özellikler tanıttı. Tanıtılan yeni API'ler ile kullanıcılar, developerlar özellikle bugünden başlayarak kendi uygulamalarını hem yeni arayüz geliştirmelerine ve güncellemelerine hem de Apple'ın yapay zeka üzerinde açmış olduğu API'leri kullanarak kullanıcılara çok daha sezgisel, çok daha hayattaki problemlerini kısa ve özgün bir şekilde çözebilecekleri yöntemler sunmanın bir kapısını açmış oldu.
Bu arada Emirhan, şu anda bizi izleyenler arasında genç arkadaşlarımız yoğunlukta ya da genç arkadaşlarımızın aileleri de şu anda bizi izliyor olabilir. Herkes istiyor ki buradaki kardeşlerimizin kariyeri oldukça parlak olsun. Şu anda bizim duymuş olduğumuz yenilikler parlak bir kariyer hedefleyen genç arkadaşlar için çok büyük bir fırsat. Onların geleceği için ilham alabilecekleri neler söylemek istersin? Çünkü senin çok örnek alınacak da bir kariyer geçmişin var.
Teşekkür ediyorum öncelikle. Benim tavsiyem genellikle şu oluyor. İnsanlar etrafındaki insanların sorunlarını çözmeden önce kendi hayatlarında yaşadıkları sorunların üzerine odaklanarak onları çözmeye başlarlar ise hem kendi hayatlarını kolaylaştırmış olurlar hem de başka insanlar için onlara sunabilecekleri bir fikir ile gelmiş olurlar. Bu güzel bir başlangıç noktası. Daha sonrasında Apple'ın yayınlamış olduğu WWDC videolarını izleyerek, Platform State of the Union'ı takip ederek ve bu API'leri kendi uygulamalarına entegre etmeye çalışarak hem fark yaratabilirler hem de Swift UI'deki gelişmeleri daha hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabilirler. Benim en büyük tavsiyem ise WWDC'ye gelmeleri özellikle. Bu çok önemli bir nokta ve bunun için Apple'ın Mayıs ayında genellikle yapmış olduğu duyuruları takip edip WWDC Scholarship programına bir başvuruda bulunmaları gerekiyor.
Sen bu başvuruyu 10 yıl önce yaptın ve kabul edildin, Amerika'ya davet edildin ve inanılmaz bir deneyim yaşadın.
Kesinlikle öyle. Benim için inanılmaz bir deneyimdi. Çünkü ben oldum olası Apple'ın düşünce yapısına her zaman kendime çok yakın hissettim. Ürüne bakış açısı, insana bakış açısı, problemi çözme sanatı, bunlar benim için her zaman çok etkileyici oldu. Dolayısıyla burada 10 yıl önce bulunmak bana nasıl hissettiriyorsa bugün en ufak bir azalma yok. Aksine bugünkü tanıtılan teknolojiler bence 10 yıl öncesindekinden çok çok daha etkileyici.
Bu arada son olarak Emirhan, sana şunu da sormak istiyorum. Şu anda bizi izleyen geliştirici arkadaşlar biraz yalnız kalabiliyorlar. Yani onların bir komünite içerisinde, topluluk içerisinde olmaları hepimizin faydasına, ülkemizin faydasına. Onların bir arada olabilmesi için ne önerirsin? Geliştirici arkadaşlara sesleniyoruz bu sefer.
Biz Turkish Kit olarak 2016 ve 2020 yılları arasında elimizden gelenin en iyisini yaptık ve bu insanları bir araya toplamak için onların beraber üretmeye başlaması, beraber tasarlaması, hayalini kurdukları ürünleri beraber ortaya çıkarabilmeleri için bir ortam tasarladık. Ve bu ortam içerisinde bugüne kadar birçok insan farklı alanlarda başarılar elde etti. Bizim gelecekteki hedefimiz ise önümüzdeki birkaç yıl içerisinde Turkish Kit'i tekrardan eski haline, hatta çok daha iyisine getirip belki sizlerin de desteği ve katkısıyla Türkiye'deki gençlerin burada bizi daha yoğun bir şekilde temsil etmesini sağlamayı en çok arzu eden kişiyim sanıyorum.
Kendi adıma söz veriyorum, ekibimiz adına. Türkiye'deki uygulama geliştiren arkadaşlarımızın desteğe ihtiyacı olduğunu biliyorum. Biz de içerik üreten yayıncı şirketler olarak, kişiler olarak elimizden gelen desteği vereceğiz. Yeter ki bir arada olalım ve harika işler yapalım. Emirhan, ben çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.